Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Literatür dersine devam ediyoruz. Önce furu fıkıhla ilgili literatürü tanımıştık. Dört mezhebin temel kitapları. Sonra usul kitaplarını tanımıştık. İşte fukaha, mütekellimin memzuç usulü. İnşallah üçüncü bölüme geldik. Burada da tabakat literatürünü tanıyacağız. Hanefi literatürünü e, önceki derste görmüştük. Bugün inşallah Şafii tabakat literatürünü e, üzerinde duracağız arkadaşlar. E, tabakat literatürü tabi öncelikle mezhep imamının hayatı ile ilgili kitaplar, Menakıb, Adab isimli kitaplarla başlamış. İşte önceki dersimizde e, İmam Ebu Hanife'nin hayatı ile ilgili Mekki'nin, Kerderi'nin kitapları olduğunu, Menakıbül İmam Ebi Hanife diye. Bu Kerderi Bezzazi aynı zamanda, yani Bezzazi diye de geçer kitaplarda. Kerderi aynı şey. Şöyle kalın bir kitap. Ben bu Kerderi ve Mekki'nin ismini ilk defa şeyde görmüştüm. Muhammed Hamidullah'ın İslam Hukuku e, kitaplarında görmüştüm. Sonra da bizim kütüphanemizde de varmış. Bunlar senetleriyle aktarıyor. İşte imama kadar gelen senetle şu olay oldu, bu olay oldu filan diye aktarıyor. Bu şekilde Şafii mezhebinde de var arkadaşlar menakıb kitapları. İbn Ebi Hatim Er-Razi'nin Adab-ı Şafii ve Menakibihi ve Menakibuhu diye. Fahrettin Razi'nin Menakıbül İmam Eş-Şafii diye kitapları var. Bunlar sadece o yani kurucu imama ait şeyler, biyografi çalışmaları. Bunun dışında e, mezhebin diğer imamlarını da özel olarak içine alan tabakat kitapları var. E, bunlardan e, Hanefilerde ilk defa işte e, Saymeri'yi görmüştük. E, Şafilerde de Ebu Hafs el-Mutavvi'i diye bir alim, vefatı dört yüz kırk. Bunun e, hocası Ebu Tayyip Es-Soluki için yazdığı bir kitap var. El-Müzheb fi Zikri Şuyuhil Mezheb diye bir kitap var. İlk defa bize, yani bize ulaşan ilk Şafii tabakatları bu. Sonra Ebu Tayyip Et-Taberi'ye ait vefatı dört yüz elli arkadaşlar. Ee, İmam Şafii ve e, diğer e, Şafii alimlerin biyografisi ile ilgili bir kitap görüyoruz. Bundan sonra Ebu İshak Eşşirazi'nin Tabakatul, Tabakatul Fukaha diye vefatı dört yüz yetmiş altı.
Bu kitapta sadece Şafii mezhebiyle sınırlamayıp Allah Resulü'nden o güne kadar gelmiş bütün fakihleri içine almış. Onun için Tabakatul Fukaha denilmiş. Hatta Hanefilere özel bir bölüm açmış, böyle değişik mezheplere bölümler açmış. Şirazi'nin e, bu şekilde kitabı e, önemli. Bizde var mıydı? Bir bakalım şöyle. Şirazi'nin kitabı yok bizde. Şirazi'nin güzel bir e, furu kitabı, fıkıh kitabı vardı. Hatırlıyor musunuz? El Mühezzeb diye çok bereketli bir kitap. Yine arkadaşlar e, e, bu konudaki yazılan kitaplardan birisi Ahmet bin Hüseyin el-Beyhaki. En muhtevalı eser İmam Şafii biyografisi ile ilgili Menakıb-ı Şafii diye bir kitap var. Yine İbn-i Salah var, mukaddimesi var biliyorsunuz. Vefatı dört yüz, altı yüz kırk üç. Bunun Tabakatul Fukaha-i Şafii, Şafiiye diye böyle bir eser yazmış ama tamamlayamamış. Daha sonra İmam Nevevi, daha sonra Mizzi tamamlamış. Bazı kitapların kaderi böyle arkadaşlar, yarım kalıyor. İmam-ı Nevevi'nin de e, şeyi Mühezzeb şerhi Mecmu yarım kalmıştı. Sonra Sübki tamamladı. O da yarım kaldı, bir başkası tamamladı. Mecmu'dan e, kaynak verirken son taraflar İmam Nevevi'ye ait değil. Sübki ve diğerlerine ait. Buna dikkat edin. Kitabı Riba'ya kadar herhalde İmam Nevevi yazmış. Ondan sonra vefat etmiş. Zaten genç vefat etmiş. İlim içinde evlenmemiş. Min ulemâ'il uzzab. Bekar alimlerden. <laughs> Abdülfettah hocamızın böyle bir kitabı var. El ulemâ'ul uzzab diye. Bekar alimler. Ee, Tabakatul Fukaha Şafiiye e, İmam-ı Nevevi, e, İbn-i Salah ve İmam-ı Nevevi tamamlamış. Bizim kütüphanemizde var. İki cilt olarak var arkadaşlar. Burada e, kısa kısa da olsa imamların hayatını, alimlerin hayatını almış. Allah ondan razı olsun. Yine bu konuda arkadaşlar en çok temayüz eden, bilinen e, eser Taceddin Es-Sübki'nin Tabakat-ı Şafiiye el-Kübra'sı çok meşhur arkadaşlar. Bizde olması lazım. on cilt. on cilt olarak en geniş, en çok bilinen e, Şafii tabakatı bu.
İçinde yaklaşık bin üç yüz küsür Şafii aliminin hayatını yazmış. on üçüncü ciltte bin üç yüzü geçiyor. <laughs> Son cilt. Şöyle elden ele şey yapalım. Aynı dönemde Cemalettin el-İsnevi diye bir alim arkadaşlar. Ee, Tabakat-ı Şafiiye diye bir kitap yazıyor. Fakat e, Sübki'nin kitabı kadar çok meşhur olmuyor. Kitabın iki fasla ayırmış. Birinci fasılda Şerhul Kebir ve Ravzatut Talib'indeki Şafii alimlerin hayatını yazmış. İkinci fasılda da bu iki eserde olmayan alimlerin e, hayatını yazmış. Eşşerhul Kebir kimindi? Rafi'i'nin. Fethül Aziz diye. Hem de Şerhul Kebir. Neyin şerhi? İmam Gazali'nin El Veciz. Bunları unutmayalım. <laughs> İnşallah. Ravzatut Talib'in de Nevevi'nin e, öğrenciler için yazdığı ya da e, böyle basit özel olarak yazdığı bir kitap. Sonra arkadaşlar Ebul Fida İbn Kesir'in e, Fukaha Şafiiye kitap isimli kitabını görüyoruz. Ondan sonra İbn Mülakkin, muhaddis fakih, El-İkdül Müzheb fi Tabakat Hameletil Mezheb diye e, bir kitabını görüyoruz. Bizde var. Şu şekilde. Bu birinci cilti. İbn-i Mülakkin tabi büyük bir alim. Allah ondan razı olsun. İhya'nın hadislerini tahric etmiş. Birçok hadisleri tahric etmiş. Bu şekilde tabakat kitabı da bulunmakta. Yine arkadaşlar Firuz Abadi'nin El Mirkatül Erfaiye fi Tabakat-ı Şafiiye diye bir kitabı var. Bu Firuz Abadi biliyorsunuz El Kamusul Muhit yazarı. Aynı zamanda Şafii alimlerinden, aynı zamanda Hanefi tabakatı da yazmış. <clears throat> Geçen derste onu görmüştük. El Mirkatül Vefiyye fi Tabakati Saadetil Hanefiye diye Firuzabadi'nin böyle iki tane kitabı var. Hem Hanefi hem de Şafii tabakatını yazmış. Yine arkadaşlar Ahmet bin Hüseyin Er-Ramli'nin Tabakatul Fukaha Eş-Şafiiye, efendim İbn Kadı Eş-Şühbe'nin Tabakatul Fukaha Eş-Şafiiye isimli kitapları var. İbn Şühbe'nin bizde kitabı olması lazım. Şöyle bir bakalım. Evet.
İki cilt olarak dört yüz şu şekilde e, Tabakat-ı Şafiiye bize gel, e, bizde bulun, bulunmakta İbn Şühbe'nin arkadaşlar. Tabi bu imamlarla ilgili çalışma yaparken bu kitaplara bakmanız gerekiyor. E, bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bizde e, olan kitaplardan birisi Menakıbül İmam Eşşafii ve Tabakat-ı Ashabihi diye Zehebi'nin, Tarihül İslam yazarı Zehebi'nin bir kitabı var. Yine Tabakatul Fukaha El Kübra diye arkadaşlar bir kitap var bizde. Ee, evet. Ee, Muhammed el-Usmani el-Kuraşi el-Dımaşki'nin vefatı sekiz yüz bizde bulunmakta. Ee, işte bu da devamı iki, iki cilt. Bunun dışında arkadaşlar tabi özel kitaplarda yazılmış. Belki bu alanda en son telif kabul edilen Abdullah bin Hicaz Eşşarkavi, vefatı bin iki yüz yirmi yedi, Tuhfetül Behiyye fi Tabakati Şafiiyye diye e, bir kitap yazmış. Bu kitapta daha çok Hicri dokuz yüz ve bin yüz yirmi bir arasında yaşayan Şafii fakihlerini anlatmış. Evet, e, Şafii mezhebinin tabakatı da bu şekilde. Kütüphanemizde de bunların bir kısmı var. E, İnşallah e, kitap çalışmalarında, makale çalışmalarında bunları okuyalım. Tabii tabakat çok önemli. Yani eski e, bizim ilim geleneğinde e, önemli bir e, disiplindi. Ama daha sonraki günlerde, zamanlarda ya da günümüzdeki işte modern zamanlarda bu terk edildi. E, halbuki alimlerin hayatı çok önemli. Yani ende zikril ulema tenzilur rahme diye böyle bir kibarı kelam var. Salihler anıldığı zaman Allah'ın rahmeti iner. Onun için böyle boş kaldığınızda bu imamların hayatını okuyun. İlk dönem imamlarından başlayarak <laughs> bugüne kadarki şeyleri okuyalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Sorunuz var mı? Anlamadığımız bir şey herhalde yok. Teşekkürler.